Sizlerle birlikte e, hep beraber hep beraber e, nasıl hızlıca gelişebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar bugün size. Şimdilik ilk öncelikle modu e, barışçıl yapmanız gerekiyor. Modu hayatta kalmaya ayarlayın. Sonra e, dünya türünü tek biyom yapın. Özelleştire tıklayın. Sonra buradan çarpık ormana tıklayın arkadaşlar. Çarpık ormana tıkladıktan sonra işiniz tamamdır demektir. Sonra buradan dünyanız hemen oluşacak. Oluşmasını bekleyelim hemen. Oluşsun şöyle. Ve evet oluştu. Şimdi arkadaşlar e, şimdi Fortress falan çıkması lazım arkadaşlar şimdi. Yani no, bildiğiniz normal dünyada şimdi Fortress falan çıkması lazım arkadaşlar. Ve Fortress Fortress falan arayalım şimdi. Şimdi burada portal var herhalde abi, çarpık ormanda falan ya. Değil mi? Vardır herhalde. Var diye hatırlıyorum ama. Neyse hemen şuraya çıkalım. Evet, orada buluruz belki Fortress. Çıkamıyorum. Bir dakika. Aa bak. Bulut mesela bak. Çok güzeldi. Bunun adı neydi? Ben bunun adını bilmiyorum. beş yıllık Minecraft oyuncusuyum. Tabii telefondan beş yıllık. Buradan üç aylık Minecraft oyuncusuyum da bunun adı ne bu? Bunun adı ne ya? Bunun adı ne? Ben bunu, bunun adını bilmiyorum. Bunun adı ne? Evet. Ee, bir dakika. Az önce olanları görmediniz. Ee, az önce olanları görmediniz. Tamam mı? Lan daha içine girmedim. Nasıl gidi günler başarımını ben yaptım. Daha içine girmedim kalenin. Kalenin içine girmeden demek başarım alabiliyoruz. Aa sandık. Böyle keskinlik iki. De bir işimize yaramayacak. Orada şöyle alayım geri e, koyayım. Ruh hızı. Ruh hızı. Basamayız abi şimdi çünkü örs yok. Örs için de tabi bayağı şey gerekiyor.
Aha dur. Aha. Bir tane daha bulduk. Şöyle keskinlik kaç? Keskinlik iki. Tamam. Kes yok, keskinlik falan yok abi. Tamam. Burada altın miğfer. Antik kalıntıyı alırım. Süpürücü kenar. Süpürücü kenar bilmiyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum abi ben süpürücü kenarı. Tamam. Güzel. Ben hayatta çok fazla Nether'a gitmediğim için çok bir şey bilmiyorum abi bunlarla. Bunlar hakkında. Hop. Hadi geldik, tamam. Bu ne? Bu ne spawnlı mı lan? Bir dakika. Ee, Allah'tan abi fizik modunda oynuyoruz. Kır şurayı, kır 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 kır. Fizik modu olmasa ben bir şey yapamam ben. Fizik modu herhalde değil mi? Aynen öyle. Bir sürü blok. Ben diye üzerinde lav var, düşeceğim zannettim. Aa, sandık var. E, ne? Neden elmas tozluk bu? Ha, bunun adı elmas tozluk olmaması lazım. Bu elmas tozluk abi değil. Bunun elmas tozluk olması, olmaması gerekiyor. Bu elmas pantolon değil mi bunun adı? Ha, bunun adı elmas pantolon değil mi ya? Neyse giyelim şuraya. Yani bir işe yaramayacak da neyse. Olur ne olmaz. Ee, ben nasıl geçeceğim oraya? Az daha yukarı çıkayım. Tamam. Tamam.
Oh tamam. Bir anda lava düştüm zannettim ya. Burada hiçbir şey yok sanırım burada ya. Başka? Bilmiyorum çünkü ilk defa buraları geziyorum. Çünkü daha öncesinde çok Nether'a gitmedim. Gittiysem bile abi sürekli öldüm. Yani ben Nether'da hiç iyi oynayamıyorum. Böyle. Bu, bu ne işe yarayacak? Ee, yukarı çıkmam lazım. Ben artık nasıl yukarı çıkabilirim? Ay. Bloklar nasıl bölünüyor? Ne güzel. Bu arada arkadaşlar yakında Muhittin abi videoları gelecek. Kaçırmayın. Kaçırmamanızı öneririm. Çünkü videolar çok komik ve mizah içerikli olacak. Şimdi hemen çıkalım. Ve şöyle, tamam. Burada bir şey var mı? Boşuna kapattım. Crafting table falan da abi yok yani. Crafting table olmaması da kötü oldu. Ben çünkü bir şey yapamıyoruz abi. Demir memir falan eritemiyoruz. Demir eritip ne yapacağız ki? Ben şimdi şu dokuz demiri bire düşürsek şey olmaz mı? Olmadı. Ve, ve ben ve kim size üst üste durun dedi. Dur bir tane almam lazım. Bir tane dedik, sekiz tane değil. Ee, şöyle. Tamam. E sanırım kurt kurtulamayacağız bunları. Kır abi. Kır, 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 kır. Hangi başarıları aldık bu zamana kadar? Bakayım. Hey gidi günler, savaş domuzları kim soğan kesiyor? Derinlerde saklı taş devri elmaslar hasabine donanım edin. Ee, ben, benim buradan çıkmam lazım. Ve nasıl çıkacağımı çok güzel biliyorum.
Şimdi üstte mi tıklamam gerekiyordu? E S C aynı. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, ben ışınlandım görmüş olduğunuz üzere. Şimdi çıkalım. Benim şansım gerçekten böyle mi? Benim nasıl bir şansım var ya? Aynı da herhalde. Bunlar aynı herhalde. O zaman şimdi ben öbüründen mi çıktım? Bir dakika. Bu şimdi nasıl oldu? Ben bunu anlamadım. Şimdi buradan he, oradan da öyle. Allah'ım ya. Tamam. Ölmedik, güzel. Şimdi yeni tarife abi benim ben tarif yapamam. Ben niye? Çünkü ben eşya yapmamasam yok. Tamam, tam e, crafting table'ım yok. Ben bayağı uzun zamandır bedrock alıyorum da. E, ağzım alışmış pardon. Evet. Ya kır şunu, kır, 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 kır. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bir video durdurayım. Bulunca ben haber videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, uzun bir aramanın ardından sanırım bir tane daha buldum. Bunun neyi var lan? Keskinlik iki. Altın yemekleri de geri unutmuşuz. Hadi bakalım. Uzun aramam sonucunda sadece bunu buldum. Fortnite Fortnite bulamadım arkadaşlar. Yani nereden baksanız iki buçuk dakikada arıyorum ve iki buçuk dakikada bunu buldum. Ben bir yer yaratıcıya alacaktım ama almadım. Niye? Hile olmasın diye.
Şimdi buradan girmeyelim, ben bu tarafa gireyim. Şöyle. Hayda. Ya burada niye su kesintisi var? Su, su kesintisi var abi. Su kesintisi. Yani su sanki ben şunun girişini bulayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben giriş miriş bulamadım. O yüzden burayı direkten kırmaya karar verdim ben. Hem fizik ya, şimdi buralar böyle kırılacak. Var mı da? Bakayım var mı da? Güneş doğacak. Lan ben niye oraya gittim? Buraya gittim. E, e, giremedim. Nasıl hala giremedim? Bir dakika. Aha. Ruh hızı. Hızlı kova meydan okuması. De, okları da alacağım. Eklem bacakların kıyamet. Eklem bacakların kıyameti ne ya? Neyse. Şu alayım. Ben hemen şunları bir alıp geleyim. Arkadaşlar e, şimdi yaptım. Şimdi on bir tane de obsidyen buldum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda tekrardan arkadaşlar devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Bu ihtimal videosunu da beklerim. Görüşürüz. El salın. El salın. El salın. Neyse de görüşürüz arkadaşlar.